Kadınlar artık şişeleri sanat eserine dönüştürdü. Terapi etkisi oluşturan kurslarda üstünü resimlerle süsledikleri şişeleri geri dönüşüme kazandıran kadınlar sıfır atık kampanyasına da destek oldu. Aldıkları eğitimler sonrası tablolar yapan kadınlar hünerlerini sergilerken atık şişe, kağıt ve yumurta kabuklarını da muhteşem eserlerin oluşmasında kullanıyorlar. Dekoratif tablo kursunda yirmiden yetmişe kadar her yaş grubundan kursiyerlerinin bulunduğunu belirten usta öğretici Şükran Erol, atık şişeleri çöp olmaktan kurtulup sanat eserine dönüştürüyoruz dedi.
Süs eşyaları yapıyoruz. Şişelerini çeşitli işte beğendikleri resimleri e, onların üzerine transfer ederek o şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Çöp olmaktan kurtarıyoruz. Sanat eserine dönüştürüyoruz biz o şişeleri. Her yaş grubundan kursiyerimiz var. E, yetmişin üzerinde olan da var, e, yirmi yaşında olan da var.
Biz atıkları yeniye çeviriyoruz. Evimize de ekonomi oluyor aynı zamanda ve burada biz geldiğimizde moralimiz çok düzeldi. Çünkü Amasya'da yapacak hiçbir şey yoktu. Terapi oluyor bize burada çalışmak. Hoca hanım hiçbir emeğini esirgemiyor bizden. Tablolar yapıyoruz çok güzel. Boncuk kaneviçe, atık şişelerden objeler yapıyoruz. Yapıyorum, hediye veriyorum ve özenerek imreniyorlar. Duyanlar da zaten buraya koşarak geliyor.
Ben iki senedir geliyorum bu kursa. Ee, arkadaşımın e, e, tavsiyesi üzerine geldim. Yapacak, uğraşacak bir şeyler aradım. E, çünkü iki çocuğun da okul, üniversite hayatına atılınca, okul hayatına atılınca dedim yapacak bir şey yok evde. E, en azından e, bir kurslara katılalım. E, sanatla ilgilenmek istedim. Gazeteden bebekler yapıyoruz, objeler yapıyoruz evimizde süs olarak. Sonra karton kutular, e, yumurta kabuklarından biriktirerek resimler yapıyoruz.